Tartım Terazileri, Kullanım Kılavuzu. Gösterge ve tuş takımı. Dara sembolü, tartım sırasında daranın aktif olduğunu belirtir. Geçici dara konumunda, dara sembolü yanıp söner. Sabit dara konumunda, dara sembolü sürekli yanar. Denge sembolü, terazinin dengede ve tartıma hazır olduğunu gösterir. Ürün, terazi üzerine koyulurken veya kaldırılırken, denge sembolü söner. Tartım esnasında denge sembolü yanmıyorsa, tartım sonucu hatalı olabilir. Tartımın doğru yapıldığına emin olmak için, ürünü kefeye koyduktan sonra, denge sembolünün yandığına emin olun. Sıfır sembolü, terazi üzerinde herhangi bir ağırlık olmadığını gösterir. Tartım yapmadan önce kefenin boş olduğuna ve sıfır sembolünün yandığına emin olun. Sıfır sembolü yanmıyorsa, tartıma başlamadan önce sıfır tuşuna basın. Pil sembolü, bataryanın kullanımda olduğunu gösterir. Terazi batarya ile çalıştırıldığında, pil sembolü yanar. Eğer pil sembolü yanıp sönüyorsa, teraziyi şarj etmek gereklidir. Pil sembolü, batarya şarj edildikten sonra yanıp sönmeye devam ediyorsa, en kısa sürede bataryayı değiştirmek gereklidir. L C D terazi modellerinde, bataryanın mevcut şarj seviyesini gösteren dört batarya bölüntüsü mevcuttur. Ayrıca, şarj sırasında aktif olan, batarya şarj animasyonu bulunmaktadır. Pil sembolünün etrafındaki çerçeve, güç durumunu gösterir. Eğer terazi batarya ile çalışıyorsa, pil sembolü etrafındaki çerçeve aktif olur. Terazi bir güç kaynağına bağlıysa, pil sembolü etrafındaki çerçeve görünmez. Batarya tamamen boşalmadan hemen önce, pil sembolü etrafındaki çerçeve yanıp sönmeye başlar. Net sembolü, daralı tartım yapılırken devreye girer. Gösterilen ağırlık değerinin net ağırlık değeri olduğunu belirtir. W bir ve W iki, kullanılmakta olan tartım aralığını gösterir. T tuşu, terazi üzerine koyulan kabın darasını almak için kullanılır. F tuşu, ayarlar menüsüne girmek ve benzeri ek fonksiyonlara ulaşmak için kullanılır. Sıfır tuşu, terazi üzerinde yük yokken, teraziyi sıfırlamak için kullanılır.
Işık tuşu, gösterge ışığını devreye sokmak için kullanılır. Güç tuşu, teraziyi açmak ve kapatmak için kullanılır. Hafıza tuşu, üst üste yapılan tartım işlemlerinin toplamlarını hafızaya almak için kullanılır. Hafızadan çağırma tuşu, hafızadaki toplam tartım miktarını ve toplam ağırlık değerini geri çağırmak için kullanılır. İlk çalıştırma. Teraziyi açmak için güç tuşuna basın. Terazi açıldığında tüm segmentler ve semboller kısa süre boyunca görüntülenir. Ardından, fabrika ayarları yaklaşık on saniye boyunca görüntülenir. Sonra, maksimum kapasite ve taksimat bir süre boyunca görüntülenir ve terazi tartıma hazır hale gelir. Terazi, tartım işlemi için hazır hale gelene kadar üzerine ağırlık koyulmamalıdır. Eğer kefede bir ağırlık varsa veya kefe teraziye yerleştirilmemişse, ekran üzerinde hata mesajı görülebilir. Teraziyi açmadan önce, üzerinde hiçbir ağırlık olmadığından emin olun. Ürünün tartılması. Ürünü tartmadan önce, göstergenin sıfır olduğundan ve denge ve sıfır sembollerinin yanıyor olduğundan emin olun. Eğer gösterge sıfır değilse veya denge sembolü yanmıyorsa, ekranı sıfırlamak için sıfır düğmesine basın. Ürünü teraziye yavaşça yerleştirin. Denge sembolü tekrar yanana kadar bekleyin. Ürünün ağırlığı görüntülenecektir. Önemli not, terazinin maksimum kapasitesini aşan herhangi bir yükü asla tartmaya çalışmayın. Terazinin maksimum kapasitesi plaka üzerinde belirtilmiştir. Tartım sırasında ürün kefeye yavaşça koyulmalıdır. Ürünü belirli bir yükseklikten bırakmak veya teraziye atmak, teraziye zarar verebilir. Daralı tartım. Darasını almak istediğiniz kabı kefe üzerine koyun. Denge sembolünün yanmasını bekleyin. Ekranda kabın ağırlığı görünecektir. Darayı almak için T tuşuna basın. Ürünü kaba yerleştirin ve denge sembolünün yanmasını bekleyin. Ürünün net ağırlığı görünecektir. Yanıp sönen dara sembolü, daranın geçici olarak alındığını ve kap kefe üzerinden kaldırıldıktan sonra sıfırlanacağını ifade eder. Ürünü teraziden kaldırın. Terazi, başlangıç konumuna geri dönecektir. Darayı sabitlemek için, darasını almak istediğiniz kabı kefe üzerine koyun. Denge sembolünün yanmasını bekleyin. Ekranda kabın ağırlığı görünecektir. Darayı almak için T tuşuna iki defa basın. Ürünü kaba yerleştirin ve denge sembolünün yanmasını bekleyin. Ürünün net ağırlığı görünecektir. Sabit dara sembolü, daranın kalıcı olarak alındığını ifade eder. Darayı iptal etmek için, terazi üzerinde ağırlık yokken T tuşuna basın.
Gösterge aydınlatması. Gösterge aydınlatmasını yalnızca tartım işlemleri sırasında etkinleştirmek için ışık düğmesine basın. Gösterge aydınlatması, tartım sırasında veya herhangi bir tuşa basıldığında devreye girecektir. Tartım tamamlandıktan sonra tekrar kapanacaktır. Terazi, batarya ile kullanılıyorsa, bu modu kullanmak, bataryanın daha uzun süre dayanmasını sağlayacaktır. Gösterge aydınlatmasını sürekli açık tutmak için ışık düğmesine tekrar basın. Gösterge aydınlatmasını devre dışı bırakmak için ışık düğmesine tekrar basın. Hafıza fonksiyonu. Hafıza fonksiyonu, farklı ürünlerin ağırlığını üst üste toplamak ve bunları hafızaya kaydetmek için kullanılır. İlk ürünü teraziye koyun. Ağırlığı kaydetmek için hafıza tuşuna basın. İkinci ürünü teraziye koyun. Ağırlığı kaydetmek için hafıza tuşuna basın. Üçüncü ürünü teraziye koyun. Ağırlığı kaydetmek için tekrar hafıza tuşuna basın. Toplam ağırlık miktarını ve tartılan ürünlerin sayısını hafızadan geri çağırmak için hafızadan çağırma tuşuna basın. Hafızayı silmek için hafıza silme tuşuna basın. Daralı hafıza fonksiyonu. Kabı teraziye koyun ve darasını almak için dara tuşuna basın. İlk ürünü kaba yerleştirin. Ağırlığı kaydetmek için hafıza tuşuna basın. Sonra dara tuşuna basın. İkinci ürünü kaba yerleştirin. Ağırlığı kaydetmek için hafıza tuşuna basın. Sonra dara tuşuna basın. Üçüncü ürünü kaba yerleştirin. Ağırlığı kaydetmek için hafıza tuşuna tekrar basın. Toplam ağırlık miktarını ve tartılan ürünlerin sayısını hafızadan geri çağırmak için hafızadan çağırma tuşuna basın. Hafızayı silmek için hafıza silme tuşuna basın. Limitleme fonksiyonu. Terazi üzerine koyulan yükün belirli ağırlık limitleri arasında olduğunu kontrol etmek için limitleme fonksiyonu kullanılır. Limitleme fonksiyonunu aktif hale getirmek için F tuşuna uzun basarak ayarlar menüsüne girin. Alt limit değerini girmek için gösterildiği gibi dört nokta bir menüsüne gidin.
Bu örnekte alt limit değerini gösterildiği gibi hafıza tuşlarını kullanarak doksan olarak ayarlıyoruz. Ayarlanan değeri kaydetmek için F tuşuna basın. Üst limit değerini girmek için sıfır tuşuna basarak dört nokta iki menüsüne gidin. Üst limit değerini gösterildiği gibi hafıza tuşlarını kullanarak yüz olarak ayarlıyoruz. Ayarlanan değeri kaydetmek için F tuşuna basın. Ayarlar menüsünden çıkmak için F tuşuna uzun basın. Tartım sonucu, belirlenen doksan ile yüz limitleri arasında ise uyarı sesi devreye girer. Tartım sonucu bu değerlerin dışındaysa uyarı sesi kesilir. Silo modu. Silo modu, terazi üzerindeki ağırlığı her sefer kaldırmaya gerek kalmadan teraziyi açmaya imkan tanır. Bu modda terazi açılır açılmaz üzerindeki yük hesaplanır. Silo modunu etkinleştirmek için F tuşuna uzun basarak ayarlar menüsüne girin. Gösterildiği gibi iki nokta yedi menüsüne gidin ve açık konuma getirin. Ayarları kaydedip çıkmak için F tuşuna uzun basın. Artık yük terazi üzerindeyken teraziyi açabiliriz. Terazi açıldıktan sonra tartım değeri görüntülenecektir.